Evet, bugün Dominar 400'ü sokakta tanımak için Peker Motor'a geldik. Bugün halihazırda Peker Motor'a geldi Dominar 400. Ve sağ olsunlar beni çağırdılar. İlk haber verilen insanlardan olmak güzel bir şey. Dominar 400'e bakacağız. Fuarda zaten görmüştük. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, sokakta fotoğraflardan baktığımızdan daha böyle, hatta fuar ortamında gördüğümüz o kapalı alandan daha böyle iri, heybetli, güzel gözüküyor. Böyle gerçekten makine ben buradayım diyor yani. Şimdi Pulsar'a baktıktan sonra bu Dominar'ı inceleyince birçok parçamız Dominar'a benziyor. Yani mimarimiz aynı mesela, en basiti kontağımız vesairemiz aynı. Zincir dişli seti, işte lastikler, jant, motor bloğu, işte süspansiyon sistemi vesairesi oldukça farklı tabi. Hemen ilk iş bu küçük bir video olacak. Göstergemiz böyle ve marşımız. Oldukça dolu bir marş sesi var. Hani marşa bastığınızda böyle gerçekten bir 400'lük makine çalışıyormuş gibi izlenimi var. Ve hepimizin merak ettiği gösterge işte burada, uzun kısa sinyalimiz burada. Burada değil. İşte ABS ışığımız, enjeksiyonumuz, yana yaklaşık uyarımız burada. Devir saatimiz 13.000 devir gösteriyor ama sanırım 10.500 civarında geceye giriyordur bu. İşte yakıtımız var, dijital vesaire. İşte kill switch'imiz. Şuradan farı kapatıp açabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Her modelde olacak mı bilmiyoruz tabii. İşte aynalarımız Pulsar'la aynı. Ares'in işte komütatörleri. Ve bu Dominar 400'ün kısa bir videosu tabii arkadaşlar. Uygun bir zamanda Dominar'ın videosu da gelecek. Bu kadar. Görüşmek üzere.